Peki ya size, hayalini kurduğunuz o büyük bolluğa ulaşmanızı engelleyen en büyük şeyin ekonomi, patronunuz ya da şanssızlık değil, bizzat kendi zihninizin başarıdan duyduğu gizli korku olduğunu söylesem? Çoğu insan size nasıl daha fazla para kazanacağınızı öğretmeye çalışır. Ama biz burada tam tersini yapacağız. Zaten içinizde olan zenginlik potansiyelini serbest bırakmanızı engelleyen psikolojik zincirleri kıracağız. Bu, Ağustos 2025'te zenginlikle olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirecek olan o rahatsız edici ama dürüst konuşma olacak. Bu, başka hiçbir yerde bulamayacağınız türden derin bir bilgi yolculuğu. Eğer hayatınızdaki o görünmez duvarları yıkmaya, finansal hedeflerinize ulaştığınızda bile sizi kemiren o içsel kaygıyı yok etmeye ve bollukla olan dansınızı tamamen yeniden yazmaya hazırsanız, bir saniye bile kaybetmeyin. Hemen şimdi kanala abone olun ve o bildirim zilini açın. Çünkü Ağustos ayı boyunca paylaşacağımız her bir video, bu büyük yapbozun kaçırmak istemeyeceğiniz hayati bir parçası olacak ve bu yolculukta geride kalmanızı istemem. Yıllardır çabaladınız, doğru kitapları okudunuz, doğru adımları attınız ama hala o tatmin edici refah hissine ulaşamadınız, değil mi? İşte o eksik parça burada. Carl Jung'un 100 yıllık kadim bilgeliği. Bu ay, sadece cüzdanınızı değil, ruhunuzu da zenginleştirecek bir maceraya atılıyoruz. Zenginliğin gölgesiyle yüzleşecek, evrenin senkronisite yoluyla size gönderdiği işaretleri okumayı öğrenecek ve en önemlisi, paranın sizi değil, sizin parayı yönettiğiniz bir psikolojik güce kavuşacaksınız. Bu, bir hızlı zengin olma vaadi değil. Bu, kalıcı ve anlamlı bir zenginlik inşa etme davetidir. Ağustos 2025'e hoş geldiniz. Bu ay sadece finansal refahın ötesinde, bolluğun gerçek anlamını hep birlikte çözeceğimiz bir dönem olacak. Çoğumuz zenginlik peşinde koşarken, aslında bu zenginliği taşıyabilecek psikolojik altyapıyı hazırlamayı unutuyoruz. Bu yüzden bu ay, dışarıdaki kazançlardan çok, içimizdeki hazırlığa odaklanacağız. Bu, ruhun derinliklerine inen, dikkat ve cesaret isteyen bir yolculuk ve bu yolculukta bize bilge bir rehber eşlik edecek. Bu noktada sahneye büyük düşünür Carl Jung giriyor. Kendisi sadece bir psikiyatrist değil, aynı zamanda insan ruhunun en karanlık ve en aydınlık köşelerini haritalandıran bir kaşifti. Onun derin psikolojik içgörüleri, modern dünyada bolluk ve zenginlik ile olan ilişkimizi anlamak için biçilmiş kaftan.
Jung, bize paranın ve başarının sadece dışsal olmadığını, aynı zamanda iç dünyamızdaki dinamiklerin bir yansıması olduğunu gösterir. Onun sayesinde, refah arayışının aslında bir kendini tanıma süreci olduğunu göreceğiz. Sakın yanlış anlaşılmasın, bu yolculuk, popüler sadece iste ve olsun manifestasyon teknikleriyle ilgili değil. Aksine, bu çok daha derin bir içsel çalışma gerektiriyor. Elde ettiğimiz bolluğu ve refahı gerçekten kucaklayabilmek ve onu yönetebilmek için önce kendimizi hazırlamalıyız. Bu, adeta büyük bir serveti taşıyabilecek kadar güçlü bir kasa inşa etmeye benziyor. Bu kasa, bizim psikolojik dayanıklılığımızdır ve bu olmadan en büyük zenginlik bile bir yüke dönüşebilir. Bu süreç, doğrudan doğruya ruh ile ilgilidir. Ruhumuz, bolluk fikrine nasıl tepki veriyor? Aniden gelen bir zenginlik, içimizdeki hangi eski yaraları, hangi korkuları tetikler? Carl Jung'un öğretileri, bu soruların cevaplarını bulmamız için bize bir fener tutar. Çünkü gerçek zenginlik, banka hesabınızdaki rakamlardan ziyade, ruhun hissettiği bütünlük ve tatmin hissidir. Bu olmadan, en büyük servetler bile içsel bir boşluk yaratmaktan öteye gidemez. Bir an için piyangoyu kazandığınızı hayal edin. İlk akla gelen lüks arabalar, büyük evler, değil mi? Ama Carl Jung bize madalyonun diğer yüzünü gösterir. Bir anda ortaya çıkan sahte arkadaşlar, aile içi gerilimler, amacını kaybetme hissi. İşte bu, bolluğun getirebileceği psikolojik bir yüktür. Bu yüzden, finansal stratejilerden önce, bu tür bir zenginliği yönetebilecek zihinsel ve ruhsal olgunluğa ulaşmak kritik bir öneme sahiptir. Bu, gerçek bir ruhsal uyanış için ilk adımdır. Birçok insan, ruhsal uyanış anlarının genellikle zorluk ve yokluk zamanlarında geldiğini düşünür. Oysaki, bolluk ve refah anları da en az o kadar güçlü bir ruhsal uyanış potansiyeli taşır. Gerçek denge, ne yoklukta kaybolmak ne de varlıkta boğulmaktır. Her iki durumda da merkezinde kalabilmektir. Bu yolculuk, bize bu dengeyi nasıl kuracağımızı öğretecek. Böylece elde ettiğimiz her türlü zenginlik, ruhumuzu besleyen bir kaynağa dönüşecek. Aslında bütün mesele, o büyük bolluk dalgası geldiğinde sörf yapabilecek kadar usta bir sörfçü olmakla ilgili. Bu ustalık, para yönetimi bilgisi kadar, hatta daha fazla, psikolojik esneklik ve kendini tanıma bilgisi gerektirir. Carl Jung'un bize sunduğu araçlarla, bu dalgaları bir tehdit olarak değil, bizi daha yüksek bir anlayışa taşıyacak bir fırsat olarak görmeye başlayacağız. Bu, refah ile sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişki kurmanın temelidir. Ancak bu parlak bolluk ve zenginlik arayışının, hiç beklemediğimiz bir yerden gelen karanlık bir tarafı olabilir mi? Ya arzuladığımız bu refah, bizi içten içe kemiren, farkında bile olmadığımız bir gölgeyi besliyorsa?
İşte bu noktada, bolluğun getirdiği en büyük psikolojik zorluklardan biriyle yüzleşmeye hazırlanmalıyız. Çünkü her ışık kendi gölgesini yaratır. Şimdi, Carl Jung'un en derin ve belki de en zorlayıcı konseptine, yani gölgeye dalıyoruz. Gölge, en basit tabiriyle, kişiliğimizin bodrum katıdır. Bastırdığımız, reddettiğimiz veya kendimize bile itiraf etmekten korktuğumuz her şeyin saklandığı yer. Peki, bu aydınlık ve pırıl pırıl görünen bolluk arzusunun nasıl bir gölgesi olabilir ki? İşte tam da burada, en büyük psikolojik tuzaklardan biri bizi bekliyor. Çünkü arzuladığımız zenginlik, aynı zamanda en derin korkularımızı da su yüzüne çıkarma potansiyeli taşır. Bolluğun gölgesi, genellikle ya kaybedersem korkusuyla kendini gösterir. O kadar çok çalışıp elde ettiğin refahı bir anda yitirme endişesi. Veya daha derinde, ben buna layık mıyım şüphesi. Bu sesler, gölgenin fısıltılarıdır ve en büyük zenginlik anında bile içsel bir huzursuzluk yaratır. Bu, parayla satın alınamayacak bir psikolojik baskıdır ve pek çok başarılı insanın neden mutsuz olduğunun temelinde yatar. Gerçek bolluk, bu gölgeyle yüzleşme cesaretini gerektirir. Toplumsal baskı da bu gölgeyi besleyen en büyük faktörlerden biridir. Sürekli olarak daha fazlasını istemeye, daha fazlasına sahip olmaya programlanmış gibiyiz. Sosyal medya, komşunun yeni arabası, arkadaşının terfisi. Tüm bunlar, ne kadar bolluk içinde olursak olalım, kendimizi yetersiz hissetmemize neden olabilir. Bu doymak bilmez daha fazlası arzusu, ruhu yoran ve bizi sürekli bir tatminsizlik döngüsüne hapseden modern bir kölelik biçimidir.
Buna en güzel örneklerden biri, dışarıdan bakıldığında her şeye sahip gibi görünen o iş insanıdır. Milyon dolarlık bir şirket, lüks bir yaşam. Ama gerçekte ailesiyle arası bozuk, sağlığı tehlikede ve ruhu bir çöl kadar kurak. İşte bu, bolluğun gölgesinin en trajik sonucudur. Dışsal zenginlik uğruna içsel bir yoksulluk yaratmak. Carl Jung, bu durumu ruhun feryadı olarak tanımlar. Materyalizmle bastırılmaya çalışılan derin bir anlam arayışı. Bu noktada Carl Jung'un bir diğer önemli kavramı olan yansıtma, projeksiyon devreye girer. Kendi gölgemizde yatan para ve güçle ilgili korkularımızı veya bastırılmış arzularımızı zengin insanlara yansıtırız. Onları açgözlü, materyalist veya mutsuz olarak etiketleriz. Aslında bu, kendi içimizdeki o rahatsız edici kısımla yüzleşmekten kaçınmak için bir savunma mekanizmasıdır. Kendi gölgemizi başkalarında görmek, kendimizle yüzleşmekten daha kolay gelir.
Bu gölgeyle yüzleşilmediğinde, en parlak başarı öyküsü bile ruhsal bir iflasa dönüşebilir. Zenginlik arayışı, içsel boşluğu doldurmak için kullanılan bir uyuşturucuya benzer. Ancak hiçbir maddi varlık, ruhun anlam ve amaç açlığını doyuramaz. Gerçek bir ruhsal uyanış, tam da bu noktada başlar. Dışarıda bir şeyler biriktirmeyi bırakıp, içeride neyin eksik olduğunu anlama cesaretini gösterdiğimizde. Bu, refah yolculuğunun en kritik virajıdır. Peki, bu karanlık ve kaygan gölgeyle nasıl çalışmaya başlayabiliriz? Çok basit ama güçlü bir yöntem, günlük tutmaktır. Kendinize şu soruları sorun. İstediğim tüm zenginliğe sahip olsaydım, en çok neden korkardım? Veya başarıya ulaşmak için kendimin hangi kısımlarını görmezden geliyorum? Bu tür bir içsel sorgulama, gölgenin karanlık köşelerine ışık tutar ve onun üzerimizdeki gücünü azaltır. Bu, gerçek ve kalıcı bir bolluk için atılması gereken psikolojik bir adımdır. Bu gölgeyle yüzleşmek, şüphesiz cesaret isteyen zorlu bir iştir. Ama ya evrenin kendisi, bu yolda bize yardımcı olmak için gizemli bir şekilde çalışıyorsa? Ya hayat, bu gölgenin tuzaklarından kaçınıp otantik bir refah yoluna girmemiz için bize ipuçları, anlamlı tesadüfler gönderiyorsa? Carl Jung'un da fark ettiği bu rehberlik ilkesi, bizi çok daha büyülü bir kavrama doğru götürüyor. Gölgenin o karmaşık ve zorlu sularından sıyrılıp şimdi daha sihirli bir alana geçiyoruz. Carl Jung'un senkronisite adını verdiği o gizemli ve yol gösterici ilkeye. Senkronisite, basit bir tesadüf değildir. O, anlamlı bir tesadüftür. İç dünyanızdaki bir düşünce, bir his veya bir rüyanın, dış dünyadaki bir olayla mükemmel bir şekilde hizalandığı anlardır. Sanki evren size göz kırpıyor ve doğru yoldasın, devam et diyor. Bu, bolluk yolculuğunda kaybolduğunuzda size yol gösteren bir kutup yıldızı gibidir. Peki, bu gizemli senkronisite, refah ve zenginlik ile nasıl bir ilişki içinde? Şöyle düşünün. Sürekli olarak bir şeyleri oldurmaya çalışmak, kapıları zorlamak yerine bir akış haline girdiğinizi hayal edin. Kendi otantik benliğinizle ve gerçek tutkularınızla hizalandığınızda, bolluk fırsatlarını kovalamak zorunda kalmazsınız. Onlar size doğru akmaya başlar. Bu, evrenin sizin yaydığınız o sahici ve dürüst frekansa verdiği bir cevaptır. Bu, psikolojik bir çabadan çok, ruhsal bir teslimiyettir. Bu yaklaşım, modern dünyanın bize dayattığı durmadan çalış, çabala, saldır kültürünün tam zıttıdır. O kültür, iradeni dünyaya zorla kabul ettirmeni söyler. Oysa Carl Jung'un senkronisite kavramı, önce içsel hizalanmayı önerir. Ruh doğru yere demir attığında, doğru insanlar, doğru fikirler ve doğru kaynaklar bir mıknatıs gibi size çekilir. Bu, zenginlik arayışında zorlamaktan izin vermeye geçişi sağlayan derin bir psikolojik devrimdir. Bunu somut bir örnekle açıklayalım.
Diyelim ki tutkunuz, organik tarım yapmak. Sadece rastgele yatırımcıları arayıp fikir sunmak yerine, ki bu zorlama kültürüdür, tutkunuzun içine dalıyorsunuz. Belki küçük bir topluluk bahçesi kuruyorsunuz. Ve bir gün, yerel bir etkinlikte, tam da sizin projeniz gibi bir şeye yatırım yapmak isteyen emekli bir ziraat uzmanıyla tanışıyorsunuz. Bu şans değildir, dostum. Bu, senkronisitedir. İçsel adanmışlığın, dışsal bir fırsatla buluştuğu o büyülü andır. Bu hizalanma durumunu nasıl teşvik edebiliriz? Her şey, iç sesinizi dinlemekle ve mantıksız görünse bile otantik benliğinizi onurlandırmakla başlar. Kağıt üzerinde iyi görünen yolu değil, ruhunuzda doğru hissettiren yolu seçmektir. Bu, bir ruhsal uyanış sürecinin en temel adımlarından biridir. Dışarıdaki haritalara güvenmek yerine, içerideki pusulaya inanmak. Bolluk, bu pusulayı takip ettiğinizde karşınıza çıkan manzaralardan sadece biridir. Şimdi size, hayatınızdaki senkronisiteleri fark etmenize yardımcı olacak birkaç pratik soru sormak istiyorum. Son zamanlarda aklınızdan geçen bir konuyla ilgili, dış dünyada şaşırtıcı bir şekilde ne karşınıza çıktı? Belki bir kitap, bir şarkı veya bir konuşma veya hangi aktiviteleri yaparken zamanın nasıl geçtiğini unutup akışta hissediyorsunuz. O anlarda etrafınızda hangi beklenmedik kapılar aralandı? Bu sorular, zihninizi senkronisiteyi tanımak üzere eğitir. Unutmayın, senkronisite pasif bir bekleme oyunu değildir. Eylem gerektirir. Ancak bu ilham gelmiş bir eylemdir. İçsel bir dürtü, senkronistik bir ipucu alırsınız ve sonra ona güvenerek harekete geçersiniz. İşte bu içsel dinleme ve dışsal eylemin birleşimi, bolluk ve refah akışında zahmetsizce ve sihirli bir şekilde gezinmenin, aynı zamanda gölgenin tuzaklarından kaçınmanın anahtarıdır. Bu işaretleri tanımak ve otantik benliğimizle hizalanmak muazzam bir adım. Fakat bu otantik benlik dediğimiz şey gerçekte nedir? Kendi aydınlık yanımızı, gölgemizi, hırslarımızı ve korkularımızı, tüm bu parçaları nasıl tek bir bütün haline getirebiliriz? Carl Jung'un bu nihai psikolojik bütünleşme hedefi için bir adı vardı. Gerçek içsel zenginliği temsil eden o yüce arketip. Senkronisitenin bize yol gösteren ışığını takip ederek, şimdi Carl Jung'un psikolojisinin zirvesine, en bütünsel ve bilge parçamıza ulaşıyoruz. Benlik, the self, arketipine. Benlik, bizim günlük hayatta kullandığımız ben, yani egomuz değildir. Benlik, çok daha fazlasıdır. O, ruhumuzun merkezindeki bilge yöneticidir. Bilinçli ve bilinç dışı zihnimizin, aydınlık yanımızın ve en derin gölgemizin bir araya geldiği o tam ve bütün noktadır. Gerçek bolluk, işte bu içsel bütünlüğe ulaşma yolculuğudur. Bu bütünleşme süreci, zenginlik ile olan ilişkimizi temelden dönüştürür.
Benliğiyle temas kurmuş bir insan, korku veya yetersizlik hissinden, yani gölgenin motivasyonlarından yola çıkarak refah peşinde koşmaz. O, bolluğu ve zenginliği bir bütünlük ve amaç duygusuyla kendine çeker veya yaratır. Bu durumda zenginlik, psikolojik bir yarayı kapatmak için kullanılan bir yama değil, bütünleşmiş kişiliğinin doğal bir ifadesi haline gelir. Ruh, artık paranın kölesi değil, efendisi olur. Bu noktada, maddi zenginlik ile içsel zenginlik arasındaki o hayati farkı anlamak zorundayız. Milyarlarca dolarınız olabilir ama ruhunuz iflas etmiş olabilir. Benliğe doğru yapılan yolculuk, bize gerçek zenginliğin dengeli bir portföy olduğunu öğretir. Anlamlı ilişkiler, canlı bir sağlık, derin bir amaç duygusu ve evet, finansal refah. Bu unsurlardan birinin diğeri olmadan var olması, eğreti ve her an yıkılabilecek bir yapıya benzer. Şimdi size meydan okuma zamanı. Bir an için parayı ve rakamları unutun. Sizin için gerçek zenginlik ne anlama geliyor? Belki de sabahları sağlıklı uyanmak, sevdiklerinizle kahkahalarla dolu bir sohbet etmek veya tutku duyduğunuz bir şeyi yaratmaktır. Bu sorgulama, odağı körü körüne biriktirmekten anlamlı bir şekilde deneyimlemeye kaydırır. Bu, bolluk algınızı sonsuza dek değiştirebilecek ve gerçek bir ruhsal uyanış başlatabilecek güçlü bir adımdır. Bütünleşmenin neye benzediğine dair somut bir örnek verelim. Hırslı, başarılı bir CEO düşünün, onun aydınlık yanı. Ama bu CEO, aynı zamanda bilinçli olarak meditasyon yapmak ve korkularıyla yüzleşmek için zaman ayırıyor. Yani gölgesini bütünleştiriyor. Bu kişi sadece başarılı bir şirket değil, anlamlı bir hayat inşa eder. Onun zenginliği sadece egosuna değil, bütünsel esenliğine hizmet eder. Çünkü o, bolluğun ruh için bir araç olduğunu, ruhun bir efendisi olmadığını anlamıştır. Carl Jung, bu bütünleşme sürecine bireyleşme adını verir. Bu, kelimenin tam anlamıyla bölünmemiş hale gelme, yani gerçekten olduğun kişiye dönüşme yolculuğudur. Refah arayışı da dahil olmak üzere hayattaki her olay, bu süreç için bir fırsattır. Bir önceki bölümde konuştuğumuz senkronisite, bu yolda bize rehberlik eden bir navigasyon sistemi gibi çalışır ve bizi kendimizin o dağınık parçalarını bütünleştirmemize yardımcı olacak deneyimlere doğru yönlendirir. Benliğiyle bağlantıda olan bir kişi, bolluğu çok farklı bir şekilde deneyimler. Banka hesabındaki rakamlara bağlı olmayan, sarsılmaz bir içsel güvenlik hisseder. Zenginliğin tadını, onun esiri olmadan çıkarabilir. Aynı şekilde, finansal zorluklarla da kişisel değerini kaybetmeden yüzleşebilir. İşte bu, en büyük zenginlik olan nihai psikolojik özgürlüktür. Çünkü gerçek refah, dış koşullardan bağımsız olarak içsel bütünlüğü koruyabilmektir. Tüm bu kavramları anlamak, gölge, senkronisite, benlik, şüphesiz ki aydınlatıcı. Ancak eyleme dökülmeyen bilgi sadece boş bir felsefedir. Peki, Carl Jung'dan aldığımız bu derin bilgileri alıp, bu Ağustos ayı boyunca kendi kişisel bolluk yolculuğumuzda gezinmek için pratik olarak nasıl uygulayabiliriz? Bir sonraki adımımız, bu bilgeliği somut, günlük alışkanlıklara dönüştürmek olacak. Teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe dökme zamanı geldi. Bu Ağustos ayını, Carl Jung'un bilgeliğini kendi kişisel bolluk ve zenginlik deneyiminize uygulayacağınız canlı bir laboratuvar olarak düşünün. Konuştuğumuz her kavramı, gölge, senkronisite, benlik, soyut fikirler olmaktan çıkarıp, hayatınızda somut sonuçlar yaratacak araçlara dönüştüreceğiz. Bu ay, sadece öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda dönüşeceksiniz. Bu, sizin psikolojik atölyeniz olacak. İlk ve en önemli pratik adım. Bir bolluk günlüğü edinin. Bu, sıradan bir şükran günlüğü değil. Bu sizin kişisel psikolojik keşif defteriniz olacak. İlk göreviniz, daha önce konuştuğumuz gibi, para ve maddi varlıkların ötesine geçerek, refah ve bolluk kavramlarının sizin için kişisel olarak ne anlama geldiğini yazmak. Sağlık mı, huzur mu, yaratıcılık mı? Kendi zenginlik haritanızı çıkararak işe başlayın. Çünkü nereye gideceğini bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. İkinci pratik, gölge ile yüzleşme egzersizleri. Günlüğünüze şu tür soruları cevaplayın. Bu hafta zenginlikle ilgili hangi habere, kişiye veya duruma karşı güçlü, olumlu ya da olumsuz bir tepki verdim? Bu tepki, benim bastırdığım hangi arzu veya korkum hakkında bir ipucu veriyor olabilir? Bu, başkalarına yaptığınız yansıtmayı fark etmenizi ve kendi içinizdeki gizli dinamikleri anlamanızı sağlayan güçlü bir Carl Jung tekniğidir. Gölge çalışmasına bir başka güçlü soruyla devam edelim. Eğer finansal olarak hayat boyu tamamen güvende olsaydım, yapmaktan en çok korkacağım veya en çok erteleyeceğim şey ne olurdu? Bu soru, genellikle param yok bahanesinin arkasına sakladığımız daha derin korkuları ortaya çıkarır. Belki de bu, başarısızlık korkusu, reddedilme korkusu veya gerçekten kendi potansiyelimizle yüzleşme korkusudur. Bu, gerçek bir ruhsal uyanış için kapıyı aralar. Üçüncü pratik, senkronisite avcılığı. Bu ay boyunca hayatınızdaki anlamlı tesadüfleri aktif olarak gözlemleyin ve not alın. Her günün sonunda kendinize sorun. Bugün evren bana hangi işareti gönderdi?
Aklınızdan geçen birinin sizi araması, tam ihtiyacınız olan bilginin bir kitapta karşınıza çıkması. Bu küçük tesadüfler aslında ruhunuzun doğru yolda olduğunun teyitleridir. Onları fark etmeye başladığınızda daha sık olmaya başladıklarını göreceksiniz. Dördüncü pratik ve belki de en derini, rüya çalışması. Carl Jung, rüyaları bilinç dışından gelen mektuplar olarak görürdü. Yatağınızın başına bir not defteri koyun ve sabah uyandığınızda hatırladığınız rüyaları hemen not alın. Rüyalarınızda bolluk, zenginlik, kaybetme korkusu veya güç sembolleri ortaya çıkıyor mu? Bu semboller sizin ruhunuz için ne anlama geliyor olabilir? Rüyalarınız, gölgeniz ve en derin arzularınızla doğrudan bir iletişim kanalıdır. Bu yolculuğun bir kerelik bir çözüm olmadığını anlamak çok önemli. Ruhun bollukla bütünleşmesi, ömür boyu süren bir sanattır. Ağustos ayı sadece bir başlangıç, güçlü bir ilk adımdır. Amaç, mükemmel bir refah noktasına varmak değil, hayatın sürekli değişen zenginlik ve zorluk dalgalarında usta bir gezgin haline gelmektir. Bu, sürekli devam eden bir kendini keşfetme sürecidir. Bu yolculuğu nihai macera olarak görün. Kendi benliğinizi, yani bütünsel varlığınızı keşfetme macerası. Gerçek zenginlik, yol boyunca kazanılan bilgelik, cesaret ve iç huzurdur. Kendinize karşı sabırlı ve şefkatli olun. Bu ay, ruhunuza hizmet eden daha otantik ve müreffeh bir gelecek için tohumlar ekiyorsunuz. Bolluğun sadece bir sonuç değil, aynı zamanda yolun kendisi olduğunu keşfedeceksiniz.